Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Cemre var. Cemre Bey, Cemre'yi bazı kişiler tanır.
Merhaba.
Onunla iç, içme challenge'ımızı yapmıştık. Bir de miniş videosunu çekmiştik ama o da tam olarak gözükmemişti. Şimdi daha fazla olmadan öncelikle şöyle ee, bu arada bugün de challenge yapıyoruz, biliyor musunuz? bir, iki, üç. Yemek var, içmek yok.
İçi var, içmek yok.
Challenge yapıyoruz. Yani kısacası yemek var, içmek yok.
İlk önce
Şimdi göstereyim. Şu şekilde
kek, bisküvi, kayısı, ceviz, petito, tuzlu çubuk kraker.
kek, ondan sonra bisküvi, sonra çubuk kraker. Cemre sen söyleme. Sonra bir tane şöyle petito ve böyle burada da Cemre'ninkiler var.
Kayısı.
Tamam, göründü. Şöyle. Tamam. Önümüzde de hemen ay. Önümüzde de evet, bir yudum önümüzde sularımız var şu şekilde.
Ve bir yudum su hakkımız var.
Bir kez içme hakkımız var ama onun dışında hiç yok. Bence daha fazla zaman videoya geçelim. Evet, ilk keklerimizle başlayıp şöyle başlayıp böyle gidiyor. Sonra böyle böyle.
Tamam.
Bakalım. Bu arada bunların hepsini bitirmek zorundayız. Ay çok zor. Ben şimdiden zorlanıyorum. <laughs>
Hmm. Gitmiyor.
İşte çok zor. Su lazım bize. Su su. Bayağı zor. Anladığınız kadarıyla bayağı zor arkadaşlar. Benim daha bu kadar kekim var. Nasıl var? Hemen çok az. Bir şöyle bir büyük ısırayım. Oo. Hmm, burada. Bak ben sanki sarı kafa koyuyormuşum gibi ben. Çok zor.
Ama bu arada keki bitirmek yeterli değil. Ağzımızdaki kek de bitecek.
Evet, o da var. Onu bitince öbürüne geçebiliyorsun. Benim çok mutlu arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Bakın.
Tamam, benim ağzımdaki bitti.
Mutlu, mutlu. Bu ne?
E kazanacağız.
Çok zorlanıyorum.
Hmm.
Boğazımdan çıkmıyor.
Bunu yemek kolay.
Neye geçtiğini söylesene.
Bu arada Ülker bisküvi yiyorum.
Aa, anne bu çok.
Ha, evet burçak pardon.
Şaka yaptım, içmedim. Oh, ağzımdaki de bitti, buna geçiyorum.
Hmm. Eti burçak da bitti. Sırada.
Dur ben bunu buraya koyayım.
Hadi. Wow. Bir yudum su al bari. Saymam onu.
Sen de al.
Tamam. Hadi.
Ama koyuyor bu.
Ha tamam o zaman almam. Hadi. Ben Petito'yu açtım mı?
Bu arada ben de Ülker bisküvisine geçtim.
Sen e, bitirmeden açsana arkadaşlar gösterelim Petito hangisi şekilde.
Hı hı.
Aa bana içecek çıktı.
Bu. Yok. Ben göstereyim.
Bir bırak ben göstereyim. Şöyle içecek.
Görmüyorlar ki. Bence
Eflin sen şu anda elindeki mikroplarla ulaştırdın bile.
pek gözükmüyor ama işte.
E, gözükmesi gerek yok. Hadi sen de aç. Arkadaşlar göster.
Ay ben de şu şekilde. Böyle şurasını göstermeyeyim.
Hadi aç. Hadi ben yiyorum. Kazanacağız.
Dur bekle, birlikte yiyelim. Ben de göstereyim.
Yedim bile.
Arkadaşlar bana da şöyle şu şekilde ışık çıktı.
Ne çıktı? Hmm.
Gördünüz mü?
Ben de şimdi tuzlu krakerlere başladım. Evet. Su iç.
Asıl sen iç.
Hmm, kaybedeyim.
Hayır, bir yudum alma hakkın var.
Hmm, doğru.
Yani istersen içebilirsin.
Hmm.
Ben kullanıyorum hakkımı. Hayır <laughs> yapamam, yapamam.
Minnak bir yudum alman gerekiyor. Düş, dur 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 bu.
<laughs> Ama çok kötü. Yudum almak da yok.
Geriye ceviz ve kayısı kaldı.
Arkadaşlar bir yudum aldım ben.
Ben kuru kayısıdan başlıyorum.
Çünkü gerçekten aşırı zordu. Bundan. Hı.
Boş ver ya. Fark etmez.
Hı hı. İki tane. Bunların adı ne? Arkadaşlar şöyle çubuk krakerlerimiz var. Tekerlek şeklinde. Tekerlek dedim, direksiyon.
Hmm, kuru kayısının tadı çok kötü.
Direksiyon nasıl yoksa kaybedersin.
Ya onun yerine başka bir şey koysak bunu da.
Hı hı. Hayırmaz. Herkes adı veriyorsun. Benim için uygun.
Bu gitmiyor.
Su hakkını kullanamıyorsun gerçekten. Var bir tane. Ben bile içtim.
Hı.
Ben cevize başlıyorum. Önce sonra kuru kayısı yiyeceğim.
Kurusu, kuru kayısı yemek çok zor.
Bence hiç zor değil. Ben daha önce yedim.
Ama katı.
Ben cevize geçtim. Bir tanesini yedim.
Bitmek üzere.
Ve kuru kayısıya geçiyorum. Hala da ağzımda ceviz var ve aşırı susadım. Ama yapım ise yedim. Yedim yedim ya. Olmaz mı?
Mm-mm.
Oğlum da bayağı şişti. Oy. Benim kuru kayısım kaldı. Şuraya al.
Hiçbir şekilde gitmiyor. Isırmak zor değil mi?
Aa.
Bana göre zor.
Aa.
Bak, bak o.
Hemen önce ceviz yüzünden.
Ha.
Hayır. Hayır, ikimiz de bitirdik ki.
İlk biten kazanır. Bitirdim.
Hayır, öyle bir şey yok ki. Ağzını niye gösteriyorsun? Küçük parçacıklar vardı.
Görmüyorlar. Görmüyorlar ki uzaktan.
Yalan.
Suyumu içebilir miyim artık?
Ben bitirmedim. Hayır, zaten kaybeder, kaybediyor, kaybediyor, kaybediyor. Arkadaşlar kazandım.
Kaybettim. Bak içmedim. Bak.
Hayır, üstün biliyorum.
Yemin ederim ki içmedim.
Hı.
Hmm, inanmıyorsun. Bak ağzımda su salyası olurdu. Yok.
Var zaten.
Yok.
Var. Var.
Ya ben böyle dudağımı değdirdim. Hiç suya dokunmadım bile ya.
Dudak değdirmek bile sayılır.
Hayır. Hadi bitirdiysen iç.
Tamam.
Oho, bu kaybetmiş. Bir yudumdan beş yudum almış. Sen kaybettin, kusura bakma.
Bir şey olmaz. Bu arada cezam nedir?
Senin hı? Cezan.
Hı hı.
Evet, cezaya gelelim.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Ee, kameraya mesaj geldi. Yani bu videoyu annemin telefonuna çekiyorum. Bu yüzden annemin telefonuna mesaj geldi. Bu ses için de sizlerden çok özür dilerim.
Tuzlu kek yemek. Küçük bir parçası.
Hayır, hayır, onu yiyemem, onu sevmiyorum, kusarım.
Tamam bu. Sana acıyorum.
Baba su içeyim.
Ve şöyle bir şey yapacağım.
Ne?
Ben dökmüyor ya. Hı. Evet, bu kadar yeter. Bak acıyorum sana.
Ne yaptığını söyleyeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar bunun üzerine, hatta bakın size göre bayağı bir dökmüş bu arada.
Bana da ödül. Tuz döktüm. Hayır, acıdım sana vicdanlı.
Bakın şu beyaz gördüğünüz şeylerin hepsi tuz.
Ben de ödülümün tadını çıkarayım.
Ne yine?
Ödülümün tadını.
<laughs> Aa, tuzlarım döküldü ki.
Dökeceğiz. Tamam.
Ya. Anneciğim, ne tezahüratı video çekiyordum. Hadi bir şey olmaz.
Yazık, kadın merak edecek.
Anne videomu kapatamam.
Diyorum.
Videonun sonundayız. Anne hayır, anne hayır. Ama durdursam bile öyle olmaz.
Tamam, dur dur, yazık kadın. Ayıp kızım, kadın merak edecek.
Of tamam ya. Arkadaşlar iki dakika video dur.